Bugünkü konumuz e, gerçekten dev bir eser. Nazım Hikmet'in Memleketimden İnsan Manzaraları. Önümüzdeki kaynakta bu inanılmaz kitabın kendisi. Yani öyle bir oturuşta okunup bitirilecek gibi değil. Adeta bir okyanus. Amacımız da bu okyanustan bazı en can alıcı damlaları, en güçlü akıntıları sizin için çekip çıkarmak. bin dokuz yüz kırk bir Türkiye'sine şairin adeta bir kamera gibi kullandığı kelimeleriyle dalıyoruz.
Kesinlikle. Okyanus benzetmesi çok doğru. Çünkü Nazım Hikmet de bu esere başlarken amacının tam olarak bu olduğunu söylüyor. Hani bin dokuz yüz kırk birde Bursa hapishanesinde yazmaya başladığında şiirin o birkaç sözle çok şey söyleyebilme gücünden yararlanmak istediğini belirtiyor. Bir de tabii sinema tekniklerinden.
Evet evet, o çok önemli.
Bu yüzden bu metin sadece bir şiir değil, aynı zamanda hareketli, sesli, yaşayan bir toplum portresi. Bir ülkenin röntgeni gibi adeta.
Hareketli kelimesi burada anahtar galiba. Çünkü her şey hareketle başlıyor, değil mi? bin dokuz yüz kırk bir baharı, Haydarpaşa Garı'ndayız. İnsanların bir yerden bir yere gittiği, hayatların kesiştiği tam bir kaos ve enerji merkezi.
Tam olarak öyle.
Ve Nazım bizi daha ilk sayfalarda bir karakter seriyle karşılıyor. Mesela merdivenlerde duran bir adam görüyoruz, elli iki yaşında ve tek derdi, ölürken üzerimde yorganım olacak mı? Bu küçücük soruyla bütün bir hayatın özeti çıkıyor sanki.
İnanılmaz bir başlangıç.
Neden buradan bu kalabalığın tam ortasından başlıyor sence? Bu kadar farklı hayatı bir anda üstümüze yığmasının amacı ne?
Bu, Nazım'ın sinematografik dehasını en başından gösterdiği yer bence. Adeta bir filmin açılış sahnesi gibi. Hani hızlı kesme tekniği deriz ya.
Evet, fast cut.
Aynen. O yorganını düşünen adam, hayatı çamaşır, yemek, çocuk üçgeninde geçmiş Çerkez Adviye Hanım, üç büyük savaşa katılmış Ahmet Onbaşı, on üç yaşındaki fabrika işçisi kız Atifet, bunlar sadece karakter tanıtımları değil.
Değil tabii.
Nazım daha ilk andan diyor ki, bu tek bir kişinin hikayesi olmayacak. Bu bir ulusun, bir mozaiğin hikayesi olacak. Her bir karakter o mozaiğin farklı bir parçasını, toplumun başka bir katmanını temsil ediyor ve bizi büyük resme hazırlıyor.
Mozaik kelimesi çok uygun gerçekten. Ve o mozaik, garın kalabalığından sıyrılıp çok daha klostrofobik, çok daha yoğun bir mekana taşınıyor. Bir tren vagonuna. Ama herhangi bir vagon değil.
Evet, beş yüz on numaralı üçüncü mevki vagonu.
Ve içinde kelepçeli mahkumlar var. Burada atmosfer tamamen değişiyor.
Kesinlikle değişiyor. Artık geniş bir mekandaki rastgele karşılaşmalar yok. Kapalı bir alanda zorunlu bir birliktelik içindeki insanların derinliklerine iniyoruz. Bu vagon kendi kuralları, kendi hiyerarşisi, kendi hikayeleri olan hareketli bir sahneye dönüşüyor. Türkiye'nin bir mikrokozmosu gibi.
Beni bu bölümde en çok etkileyen imgelerden biri, on üç yıldır hapiste olan Halil'in kelepçeli elleriyle kitap okuması. Yani iki eli birbirine zincirlenmiş ama o bir şekilde kitabın sayfalarını çevirmeyi başarıyor. Bu imgenin gücü hakkında ne düşünüyorsun? Nazım bize ne anlatmaya çalışıyor burada?
Bence bu eserin en güçlü ve en sembolik imgelerinden biri. Fiziksel esaret ile zihinsel özgürlük arasındaki o muazzam tezatı tek bir karede veriyor. Vücut zincirlenmiş olabilir, dört duvar arasında kapatılmış olabilir ama zihin, fikirler, hayal gücü özgürdür. Kitap okuma eylemi o kelepçelere rağmen bir direniş biçimine dönüşüyor aslında.
Bir direniş, evet.
Halil'in şahsında baskı altındaki aklın ve bilginin yok edilemeyeceğini anlatıyor.
Çok doğru. Ve sadece Halil değil, bir de tesvici Fuat var. Henüz on dokuz yaşında, arkadaşlarıyla bir kitap okuduğu için hapse girmiş. Onun hikayesi üzerinden de başka bir kapı aralanıyor. Fuat'ın Bahriyeli dedesinin hikayesi anlatılıyor. Arapça ezanın yasaklanması üzerine küsüp bir daha ezan okumayı bırakan bir dede.
Evet, evet o hikaye.
Bu çok kişisel, çok ailevi bir anı gibi duruyor ama aslında çok daha büyük bir toplumsal dönüşümü anlatmıyor mu?
Tam olarak öyle. Nazım'ın ustalığı işte burada devreye giriyor. Cumhuriyet'in en büyük, en tartışmalı devrimlerinden birini, yani dil devrimini, ezan meselesini bir tarih kitabındaki kuru bir bilgi olarak vermiyor.
Hı hı.
Bir ailenin içindeki bir kırılma, bir dedenin küskünlüğü üzerinden anlatıyor. Bu büyük yukarıdan gelen kararların sıradan insanların hayatlarına, duygularına, inançlarına nasıl dokunduğunu gösteriyor. Tarihi insancıllaştırıyor resmen.
Ve Fuat'ın mahkumiyetiyle dedesinin küskünlüğü arasında da bir bağ kuruyor.
Kesinlikle görünmez bir bağ var. İkisi de inandıkları şeyler yüzünden bir bedel ödemiş oluyor aslında.
Bu kişisel hikayelerden ulusun kolektif hafızasındaki en büyük travmalardan birine geçiyoruz sonra, savaş. Tren yolculuğu zamanda bir yolculuğa dönüşüyor ve Kartallı Kazım karakteriyle Birinci Dünya Savaşı'nın en karanlık anlarına gidiyoruz. Şu Mehmetçik Mehmet bölümü ve açlıktan at fışkısından arpa ayıklama detayı insanın kanını donduruyor.
Çok sert bir bölüm orası.
Nazım burada savaşın hangi yüzünü göstermeye çalışıyor? Bildiğimiz kahramanlık destanlarından çok farklı bir yerde duruyor.
Kesinlikle farklı. Nazım burada savaşı tüm o hamasetten, şan ve şeref söyleminden tamamen arındırıyor. Geriye en temel, en ilkel gerçeklik kalıyor. Açlık. Bir askerin vatan için ölmesi değil, açlıktan ölmemek için onurunu kaybetmesi anlatılıyor. Alman subayların köpeğinin önündeki makarnayı kapan Mehmet'in trajedisi yani. Savaşın insanı nasıl insanlığından çıkarabileceğinin en acı örneği.
Kahramanlık yok, sadece hayatta kalma mücadelesi var.
Aynen öyle.
Ve o dize, açlık çıkınca yoluna, Mehmet'ten Mehmet'e yok mu merhamet?
Bu dizeyle sanki bütün o kardeşlik, millet gibi kavramları da sorgulamaya açıyor.
Tam olarak bunu yapıyor. Olağanüstü koşullar altında medeniyetin ve ahlakın ne kadar ince bir zar olduğunu gösteriyor bize. Açlık gibi temel bir içgüdü devreye girdiğinde yoldaşlık, merhamet gibi değerlerin nasıl buharlaşabildiğini çok sert bir dille ifade ediyor. Bu sadece bir savaş eleştirisi değil, aynı zamanda baskı altındaki insan doğasına dair evrensel ve zamansız bir yorum.
İşte bu çiğ, bu acımasız gerçeklik üçüncü mevkide yaşanırken, Nazım bizi alıp trenin bambaşka bir vagonuna, adeta başka bir gezegene fırlatıyor. Anadolu Surat Katarı'nın yemekli vagonuna geçiyoruz.
Manzara tamamen değişiyor.
Tamamen. Üçüncü mevkide hayatta kalma mücadelesi verilirken, burada kimlerle karşılaşıyoruz? Bu dünyanın dertleri neler?
Bu eserdeki en keskin tezatlardan biri. Yemekli vagonda toplumun diğer yüzü var, elitler. Burada kaygılar yorgan bulmak ya da aç kalmamak değil, statü, kar, entelektüel kıskançlık.
Siyasi manevralar.
Aynen, kimler var? Yeteneksiz olduğunu bilen ve bu yüzden başarılı olanları kıskanan Aydın Hasan Şevket, para ve şöhret için kalemini satan, fikirlerinden vazgeçen köşe yazarı Nuri Cemil ve belki de en çarpıcı karakter olan yeni zengin sanayici Burhan Özedar.
Evet, şu Burhan Özedar karakteri çok ilginç. Kendine parayla bir geçmiş, bir soy sop satın almaya çalışıyor. Birine para verip ailesi hakkında Sivaslı Ahmet Paşa diye bir kitap yazdırıyor ve bunu trendeki bir paşayı etkilemek için kullanmaya çalışıyor.
Ama paşanın böyle birinden haberi bile yok.
Haberi bile yok. Bu genç cumhuriyetin yeni zengin sınıfı hakkında ne söylüyor bize?
Bu, yeni oluşmakta olan Türk burjuvazisine yöneltilmiş çok keskin bir eleştiri. Burhan Özedar, ekonomik güce sahip olmuş ama kültürel ve tarihsel bir meşruiyet arayışında olan sınıfı temsil ediyor. Kökleri olmadığı için parasıyla kendine bir kök, bir paşa dede icat etmeye çalışıyor. Bu hem bir özgüvensizliği hem de bu yeni elit sınıfın ne kadar yapay, ne kadar yüzeysel olduğunu gösteriyor.
Çok doğru.
Nazım'ın dehası bu iki vagonun sadece tezat oluşturmadığını, aralarında bir neden-sonuç ilişkisi olduğunu da sezdiriyor. Yani yemekli vagondaki zenginliğin bir bakıma üçüncü mevkideki yoksulluğun üzerine inşa edildiğini anlıyoruz.
İnanılmaz bir bağlantı ve tam bu elitlerin yüzeysel sohbetleri arasında, mutfakta yani sahnenin arkasında bambaşka bir şey oluyor. Garson Mustafa aşçı Yamağan'a Kurtuluş Savaşı'ndan kahramanlık hikayeleri okuyor. Bu inanılmaz bir anlatım tekniği.
Adeta bir matruşka bebek gibi büyük destanın içine daha küçük bir destan yerleştiriyor.
Evet, bu çok parlak bir hamle. Nazım, ulusun kurucu mitini, o büyük kahramanlık anlatısını alıp kendi daha karmaşık, daha eleştirel destanının içine bir bölüm olarak yerleştiriyor. Antepli Kara Yılam'ın, Arhaveli İsmail'in fedakarlık öykülerini dinliyoruz. Ama bunu bir tarihçiden ya da bir politikacıdan değil, bir garsonun sesinden, bir mutfakta dinliyoruz.
Hı hı, yani halkın içinden.
Aynen. Bu, o büyük anlatımın halk katında, sıradan insanlar arasında nasıl yankı bulduğunu, nasıl alımlandığını gösteriyor.
Ve o alımlanma da tek tip değil. Aşçıbaşı Mahmut Usta bu hikayelere tüm kalbiyle inanırken, Şef Garson alaycı bir tavırla masal bunlar diyerek küçümsüyor. Bu ikilem neyi temsil ediyor peki? Neden aynı hikayeye bu kadar farklı iki tepki var?
İşte bu, Nazım'ın bin dokuz yüz kırk birin gerçekliğini ne kadar iyi yakaladığını gösteriyor. Bir yanda ulusal kurtuluş mitine saf bir inançla bağlı olan, o hikayelerden ilham alan kesim var, aşçıbaşı bunu temsil ediyor. Diğer yandaysa savaş sonrası dönemin getirdiği yozlaşmayı, vurgunculuğu, hayal kırıklıklarını görmüş ve artık o büyük anlatılara şüpheyle yaklaşan daha sinik bir kesim var. Şef Garson da bu.
Anladım.
Bu iki karakterin diyaloğu aslında mit ile bin dokuz yüz kırk birin gündelik gerçekliği arasındaki gerilimi, inanç ile şüphecilik arasındaki çatışmayı yansıtıyor. Tarih, tek sesli bir metin değildir, onu dinleyen her kulak farklı bir şey duyar.
Harika bir özet. Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Haydarpaşa'dan yola çıktık, yoksulların, mahkumların olduğu bir vagona girdik, savaşın en acı anına tanıklık ettik, sonra elitlerin yapay dünyasına bir göz attık. Nazım Hikmet'in çizdiği bu devasa portre bize o dönem Türkiye'si hakkında en temelde ne söylüyor?
Bize en temelde şunu söylüyor. Tarih sadece kitaplarda yazan büyük olaylar, savaşlar ve antlaşmalardan ibaret değildir. Tarih aynı zamanda bir askerin açlığıdır, bir mahkumun anılarıdır, bir aydının kıskançlığıdır, bir dedenin küskünlüğüdür. Eserin gücü bu kişisel olanla siyasi olanı, epik olanla mahrem olanı kusursuzca bir araya getirmesinde yatıyor.
Evet.
Tüm bu bireysel iplikler bir araya gelerek Türkiye'nin çok katmanlı, çok sesli tarihsel dokusunu oluşturuyor. Ve belki de en önemlisi, resmi tarihin genellikle dışarıda bıraktığı, unuttuğu, susturduğu insanlara bir ses veriyor.
Bitirirken aklında bir soru kalıyor. Nazım, baştan sona Türkiye'yi ve onun insanlarını anlattığı bu dev eserin sonlarına doğru neden birdenbire rotayı kırıyor? Naziler tarafından idam edilen Rus partizan Zoe'den veya Fransız komünist Gabriel Péri gibi uluslararası direniş figürlerinden bahsediyor.
Bu coğrafyadan çıkıp dünyaya açılmasının bir anlamı olmalı.
Çok önemli bir nokta bu. Nazım, Türkiye'nin hikayesinin dünyadan bağımsız olmadığını söylüyor aslında. bin dokuz yüz kırk bir yılı dünyada büyük bir antifaşist mücadelenin verildiği bir dönem. Nazım, Anadolu'daki bir mahkumun özgürlük arayışıyla Paris'teki bir direnişçinin mücadelesi arasında bir ruh kardeşliği, bir kader ortaklığı kuruyor. Bizim hikayemiz diyor, aslında insanlığın büyük özgürlük mücadelesinin bir parçasıdır.
Yani böylece eseri yerel bir çerçeveden çıkarıp,
Evrensel bir boyuta taşıyor. Kesinlikle.
yani aslında bize bu hikaye sadece bizim değil mi demek istiyor. Türkiye'nin manzaralarını anlatırken aslında tüm dünyadaki insanlık manzaralarına bir pencere açıyor. Bu da belki eseri okurken sizin de üzerinde düşüneceğiniz bir nokta olur.